Çok özgür değil mi arkadaşlar? Çok güzel hareketler bunlar diyebilirim. üç yüz altmış derece döndürebiliyoruz. Bu şekilde istediğimiz kadar aşağıya indirip yukarıya kaldırabiliyoruz. Her tarafa kırk beş derece dikey bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu özgürlüğü bize İngilizce adıyla vesamoont, Türkçe adıyla da monitör kolları çok önemli. Özellikle benim gibi böyle atölyeniz, çalışma alanınız darsa bu şekilde bir sistem kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu sistemi kurarken bir şey demiştim. Onu dinleyelim ve devam edelim. Bu monitör burada yoktu. Daha önce bildiğiniz gibi burada bir beyaz monitör vardı. Ben bunu bugün bu videoyu çekmek için Oğuz'dan ödünç aldım. Bu Rampage'in aynısından, ikizinden para biriktirip bir tane almayı düşünüyorum. Çünkü bu standa koyacağımız monitörlerin ikiz olması görsel açıdan daha iyi olacaktır. Onu düşünerek aynı bu monitörden bir tane tedarik etme yoluna gideceğim. Şimdiden para biriktirsem kaç senede birikir? Bir senede alırım gibi. Bu şekilde bir söz vermiştim. Bu arada merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bir kenara koyalım. Kenarda dursun. Her tarafa koyabiliyoruz. Yani masamız küçük, yerimiz dar ama monitörlerimizi burada iki monitörü aynı anda kullanabileceğiz. Bu kollardan birisi epeyden beri boş duruyor. Az önce de izlediğimiz videoda zaten demiştim. Aynı monitörden bir adet daha bulup bir şekilde ikiz monitör yapacağız. Aynı modeli bulamadık ama ön tarafı aynı, birbirine benziyor. Bunun arka tarafı bundan daha güzel. Bunun arka tarafında sadece sabit bir ışık var. Bu monitörün arkasında üzerinde de yazdığı gibi R G B bir ışıklandırma sistemi var. Yani arkasında bir duvar olduğu zaman gece özellikle karanlıkta arka tarafa güzel bir ışık şöleni veriyor diyebilirim. Monitörümüzün üzerine şöyle bakalım. Hemen kutusunu açalım. Yerine takalım. Kullanmaya başlayalım. İki monitör benim için çok önemli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ara sıra canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlarda iki monitör olmazsa olmaz. İşimizi çok kolaylaştırıyor. Bu monitör kanalımıza segment bilgisayar tarafından incelenmek üzere gönderildi. Çok büyük bir ihtiyacımı bu sayede gidermiş oldular. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Monitöre ait satış linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. O linkten girerek bütçenize ve ihtiyacınıza göre onlarca monitör var. O monitörlerden birisini seçerek atölyenize, masanıza koyabilirsiniz. Kutumuzu açmadan önce monitörün üstündeki özelliklerine bir bakalım. Her ne kadar üzerindeki özellikler İngilizce de olsa okumaya çalışacağım. Biliyorsunuz ben de İngilizce mi İngilizce yok arkadaşlar. İdare edin. Yani idare edin. Birkaç senedir Rampage ürünleri inceliyorum. Ancak Rampage demesini öğrendik. Rampage yirmi yedi I P S R G B Black Eagle. Black Eagle düzgün okudum mu bilmiyorum. İşte ondan Gaming P C Monitor. Yani Oyuncu monitörü arkadaşlar. Bunu da nereden anlıyoruz? yirmi yedi Class Slim yüz altmış beş hertz bir milisaniye. Evet, bir milisaniye gecikme süresi var arkadaşlar. Bu da oyuncular için hayati derecede önemli bir özellik. yüz altmış beş hertz Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğü var. Low Blue Light Rampage R M dört yüz yirmimizi kutusundan çıkaralım. Bu monitör bize geleli üç gün oldu. üç gündür işlerim yoğun olduğu için anca açabiliyorum. İlk defa açıyorum arkadaşlar. Şimdi ben de sizler gibi merak ediyorum. Özellikle arka kısmındaki ışıkları çok merak ediyorum. Şimdi monitörümüzü masamıza çıkarmadan önce şurada biraz alan açmam gerekecek. İzmir'deki atölyemiz kocaman bir atölyeydi. Burada maalesef atölyemiz çok küçük. İdare ediyoruz yani. Yani inşallah müstakil bir eve çıkabilirsek büyük kocaman bir atölye oluşturmaya çalışacağım kendime. Daha sonra malzemelerin olduğu kısmı arkaya gelecek şekilde masamıza koyuyoruz. Dikkatli bir şekilde üzerini açıyoruz. Eviniz kiraysa, benim gibi göçmen kuşlar gibi durmadan taşınıyorsunuzsa bu ambalajları bir tarafta saklamanızı tavsiye ediyorum. Zira taşınırken monitör taşımak çok zor arkadaşlar. Kullanma kılavuzu bir adet de tornavida var. Atölyemizde çok sayıda tornavida var ama monitörün renginde siyah kırmızı yıldız bir tornavida. Kablolarımıza bakalım. Gerçekten kabloları kaliteli arkadaşlar. H D M I kabloymuş. Display kablo da var. Hem H D M I var hem display kablo var. Bu da sizin ekran kartıyla ilgili bir durum. Ekran kartınızın üzerinde hem display hem H D M I port varsa display porttan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben yıllardır o şekilde kullanıyorum. Özellikle üreticiler bizim display port kullanmamızı öneriyorlar ve tavsiye ediyorlar. Bir adet standart bilgisayar kablosu var. Bu da gayet kaliteli. Koruyucu kılıfından çıkaralım. Boyutları da aynı. Ön kısmın dizaynı, çerçeve yapısı da birebir aynı. Arka yapısı çok değişik. Gerçekten arkaya baktığınız zaman aydınlatma R G B alanlar oluşturulmuş. Biraz sonra zaten elektriğe taktığımız zaman göreceğiz. Çok merak ediyorum. Buradaki R G B'ler, özellikle monitörümüzün sırtını şöyle duvara verdiğimiz zaman muhtemelen duvarda şöyle güzel bir R G B şölen izletecek gibi bize. Monitörümüzün birinci parçasını şuralarda gördüğünüz gibi demir parçaları var. Bunları buradaki oyuk kısımlarına takıyoruz ve şöyle bastırıyoruz. Hepsi bu kadar. Yani vida falan kullanmamıza gerek yok. Çıkarırken de üzerinde bir buton var. Butona basıyoruz ve çıkarıyoruz. Biraz sonra zaten ben bunu çıkaracağım. Kullanmayacağız. Yani siz göresiniz diye taktım. Monitörümüzün bir de kullanma kılavuzu var. Montajla ilgili, kullanmasıyla ilgili genel bilgilere yer verilmiş burada. Aynı zamanda bu kılavuz bizim garanti belgemiz de oluyor. Bunu da kutusuna koyarak saklayabilirsiniz. Arka arayüzleri gerçekten çok zengin. D V R, H D M I, DisplayPort, V G A ve audio çıkışı, yani ses çıkışı da mevcut. Monitörün çerçevesi çok dikkatimi çekti. O kadar ince bir çerçevesi var ki sanki çerçeve yokmuş gibi bir hissiyat veriyor.
Monitörümüzün kontrol paneli de çok dikkatimi çekti. Joystick tekerlek üzerinden monitörümüzün bütün ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Ekran kartım üzerinde iki adet display port olduğu için monitörle birlikte gelen display kabloyu kullanmak istiyorum. Kablomuzu olması gereken yere taktık. Bu şekilde istediğim gibi bundan böyle kolay bir şekilde editlerimi ve çizimlerimi yapabileceğim. Burada edit yaparken diğer yedek dosyalarınızda diğer ekranda açıp çalışabiliyorsunuz. G T A yüklemeye çalışıyorum. G T A'da yüz yirmi beş gigabaytmış. Bir saatten beri yüklüyor. Onu beklemeyeceğim. G T A yerine tank oyunundan şöyle bir parça oynayalım. Videomuza son verelim. Soldaki monitörde de stok videolarımız olacak. Buradan hemen çekeceğiz. Bu tarafa atacağız. Şöyle ne kadar kolay, görüyor musunuz? Tek monitör olduğu zaman ya göz at üzerinden klasöre ulaşıp o şekilde alıyorsunuz ya da bu dosyayı aşağı indirip yukarı çıkarıp o şekilde çalışıyorsunuz. O da zaman kaybına yol açıyor. Onu istemiyoruz biz. Özellikle gerber çizimi yaptığımız zaman proje çizerken çok işimize yarayacak. Bu şekilde programı bu monitörde açacağız. Diğer monitörde şemamızı açacağız. Sağdaki monitörümüzde şemamız olacak. Soldaki monitörümüzde çizim programımız olacak. Şemaya bakarak kolay bir şekilde çizimlerimizi yapabileceğiz. Aynı zamanda canlı yayınlarda çok işimize yarayacak. Özellikle bazen iki üç kanaldan aynı anda canlı yayın yapıyoruz. Onların chatlerini, görüntülerini ayrı ayrı monitörlere eşit bir şekilde böldüğümüz zaman canlı yayın daha sürükleyici oluyor ve en azından burada izleyicilerimizden gelen mesajları kaçırmamış oluyoruz. Aynı anda YouTube'da, Twitch'te, DLive'da ve Facebook üzerinden yayın yapıyorsunuz. üç canlı yayını da eş zamanlı olarak buradan chatlerini takip edebiliyoruz arkadaşlar. Yani işin kısası çift monitör olmazsa olmaz arkadaşlar. Şöyle ekranlardan kısaca bahsetmekte fayda var. Gördüğünüz gibi birebir aynı boyutları, enleri, boyları, sadece kurvet farkı var. Çerçevesi falan birebir aynı arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Fazla oyun hakkında fikrim, bilgim yok zaten. Tepkime süresi zaten dediğim gibi bir milisaniye. Renkler çok canlı. Yani bir oyuncu monitöründe olması gereken bütün özelliklere sahip bir monitör. Oy oy oy, bu ne oluyor? Bu nasıl bir manyak geliş böyle? O nereden geldi öyle abi ya? Monitörden bahsediyordum. Saldırıya uğradık değil mi? Gülümse hop. Lan nasıl kaçıyor? Mermi yetişmiyor ha. Adamdaki sürate bak, sanki Ferrari ya. Nasıl bir savaşa geldik ya. Her taraftan saldırıyorlar ha. Vay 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 vay, gitme fazla gitme. Hop, al bu da senin olsun. Acemiyim macemiyim ama bir şeyler yaptık ha. Neyse arkadaşlar, monitör gerçekten çok beğendim. Yakıştı da. Kardeş kardeş bundan sonra editlerimizi, çizimlerimizi rahat bir şekilde yapabileceğiz. Sizler için de baştan da söylediğim gibi videonun açıklama kısmına link bırakacağım. O linkten girerek sizler de bu güzel monitöre sahip olabilirsiniz. Biz nereye gidiyoruz böyle deli dana gibi çayırda geziyoruz. Neyse arkadaşlar, ben buradayım. Siz beni göremiyorsunuz ama ben sizi görüyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.